II. Asurnasirpal'in nekropollerini de ele geçirdiği.
Olumsuz bir şey de çıkmadı jeoloji raporunda.
Alan olan Ati Ati Yeraltı Şehri'nde sizlerle buluşma, konuşma fırsatı yakaladık. Bugün sabahtan hem valiliğimizde hem Midyat Belediye'mizde bölgenin ihtiyaçlarıyla ilgili iyi bir bilgilendirme toplantısı yaptık. İnşallah Midyat sahip olduğu tarihi dokusuyla çok eski tarihlere varan insan yerleşimine açılmış bir bölge olması sebebiyle Dicle ve Fırat ortasında kalan çok önemli bir Mezopotamya'nın kuzeyinde çok önemli ve değerli bir yerleşim merkezi olması itibarıyla çok kıymetli bir noktamız.
WhatsApp'tan yazsana. WhatsApp'tan yazsana oraya grubuna. Buyurun. 19 03 19. 4 2
Turizm açısından da çok çok kıymetli. Biliyorsunuz dünyada birçok tarihi şehir var ve bu tarihi şehirler milyonlarca ziyaretçi alıyorlar.
Peki ne yazayım? Ne yazayım?
Midyat hepsinden çok daha eski. İnsan yaşamına irdelediğimiz zaman bilim adamları 50 bin yıl öncesine varan yaşam izleri bulabiliyorlar. Şu anda içinde bulunduğumuz yerde milattan önce 9. yüzyılla ilgili o tarihlere kadar varan tespitler var. Belki daha da eskiye dayanıyor ama tespitler şu anda milattan önce 9. yüzyıla kadar. Ancak dediğim gibi buradan çok daha genç olan tarihi şehirler milyonlarca ziyaretçi almasına rağmen Midyat şu anda istediği, hak ettiği, alması gerektiği noktada değil. Biz de bu amaçla özellikle bu bölgeyi ziyaret ediyoruz. Midyat'ın turizm pastasından sadece Türkiye değil, dünya turizm pastasından hak ettiği değer alması için bir eylem planı çerçevesinde neler yapmamız gerektiğini yerel yönetimlerimizle birlikte değerlendirip hızlı bir şekilde sonuçlandırmak istiyoruz. Bu bağlamda belediyelerimizle birlikte bir turizm master planı hızlı bir şekilde oluşturacağız ama master planını beklemeden zaten burada yapmış olduğumuz tespitlerden ilerleyerek birçok bölgedeki restorasyon ve renovasyon çalışmalarına başladıklarımız var, hızla başlayacaklarımız var. Onları hızlandırarak devam edeceğiz. Yine belediyemizin talebiyle yapmış olduğumuz, destek verdiğimiz sokak sağlıklaştırma çalışmaları vardı. Şu anda içinde bulunduğumuz bölgede, yani buranın sadece üstü değil, şu anda fark ettiğiniz gibi altı da çok çok değerli. Buradaki ikinci etap sokak sağlıklaştırmaları ve UNESCO Dünya Miras Yedek listesine girmiş olan Birçok da kilisemiz, katedralimiz, manastırımız var. Onlarla ilgili restorasyon ve renovasyon destek çalışmalarımıza da devam edeceğiz. Ve şimdi dünyanın sayılı turizm merkezlerinden biri olması için bu içinde bulunduğumuz Midyat'ın tek ve dünyanın sayılı yeraltı şehirlerinden biri olan Matiade'ye de ilgimiz çok büyük. Burada biliyorsunuz 2020 yılında belediye başkanlığımızın talebiyle birlikte Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Varlıkları Genel Müdürlüğü yoğun bir çalışma başlattı. 2020-2021 çalışmalarından sonra 2022'de de devam ettirme ve bütçesini arttırarak daha yoğun bir şekilde çalışma kararı aldık. Şu anda 13,5 dönümlük bir arazi üzerinde 3500 metrekarenin fazla bir yeraltı şehri noktasında iki bölümde çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. İnşallah daha da genişleyerek devam edecek. Ve büyüklüğünü anlatmak gerekirse bilim adamlarının tespitlerine göre muhtemelen 50 bin kişinin yıllarca kapalı yaşayabilecekleri bir yeraltı şehri inşa edilmiş. Korunma ve korunma amaçlı ve yaşam uzun süreli yaşayabilmek için yapılmış. Mardin ve Midyat'a baktığınız zaman burası biliyorsunuz hem inançların hem dillerin hem de kültürlerin birleştiği çok özel bir yer. Geçmiş zamanda da istilalara çok maruz kalmış, bulunmuş olduğu çok değerli noktadan dolayı ve burada yaşayan insanlar da bu tarz yapılaşmalarla kendilerini koruma altına almayı başarabilmişler. Dediğim gibi dünyadaki örnek noktalardan biri. Bizim amacımız önümüzdeki sene yaz sezonundan önce buradaki ilk çalışmaları tamamlayıp ziyaretçiye karşılama merkezlerini yapıp yoğun ziyaretçi alacak şekilde hazırlıkları tamamlamak, turizme kazandırmak. Ondan sonra etap etap çalışmalar devam edecek. Bu çalışmalar sonunda da nasıl Kapadokya'daki yeraltı şehirlerimiz çok ünlendiyse buranın çok daha ünlü bir şehir, yeraltı şehri olarak dünya literatürüne, arkeoloji literatürüne geçeceğini düşünüyoruz. Ve burası bir bakıma da hem Mardin'in hem de Midyat'ın uluslararası turizm açısından ve ülkemizin daha doğrusu uluslararası turizm açısından yüzlerinden biri olacağını düşünüyoruz. Tabii bu noktada belediyemizle birlikte hazırlayacağımız Turizm Master Planı'nda sadece yeraltı şehrimiz değil, hem dediğim gibi UNESCO tesciline girmiş kiliselerimiz, manastırlarımız, hem de diğer tescilli yapılarımızın sokak sağlıklaştırmalarıyla birlikte ön plana çıkarak bu master plan dahilinde turizme katılmasını amaçlıyoruz. Şu anda da çok yoğun ziyaretçi alıyor. Özellikle iç turizmden. Benim başkanımızdan öğrendiğim kadarıyla uzun süredir bütün oteller dolu.
Doğru. 3 aydır dolu. Evet.
Yeni otel yatırımlarına da ihtiyaç var.
Evet. Doğru.
Çok şükür Türkiye genelinde turizm bu sene iyi başladı. İyi de gelişerek de devam ediyor.
Ama bizim isteğimiz biliyorsunuz turizmi 81 vilayete yaymak. Ve en güneydeki, en güneydoğudaki, en güneydeki vilayetlerimizde de turizmi yaymak. Potansiyellerine bakacak olursak çok fazla potansiyelleri var. Şimdi biz hem yerel belediyelerimizle işbirliği yaparak bu potansiyelin gün yüzüne çıkmasını ve Turizm Geliştirme Ajansımızla birlikte tüm dünyaya çok doğru ve hızlı bir şekilde tanıtılmasını sağlıyoruz. İnşallah Midyat'ta en önemli turist alan noktalarımızdan biri olacak diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar.
Bakanım, buradan devam ediyoruz. Şu taraftan.
من فضله إلينا من عبادنا.
Minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Kursunun içerisinden vatanımıza, milletimize, devletimize, insanımıza, bütün insanlığa.
Hikayelerimize buraya kazandırdıkları iki amaçla kullanılan bu değerli eser için hayırlı olsun diyorum. Bismillahirrahmanirrahim.